İstanbul Eyüpsultan'da 54 yaşındaki adam eşinin bıçak darbesiyle hayatını kaybetti. Katil zanlısı anne oğullarıyla ağız birliği yapıp kaza olduğunu söyledi ama polis güvenlik kameralarını inceleyince delillerin yok edilmeye çalışıldığı ortaya çıktı. Katil zanlısı anne iki oğlu ve kardeşiyle birlikte gözaltına alındı.
Şimdi adliyeye sevk ediliyor.
Öldürmek kastıyla olmadı, kurtulmak için yaptım.
Aile içi kavga cinayetle bitti. Katil zanlısı anne, kardeşi ve oğullarıyla bir oldu, delilleri yok etmeye çalıştı.
Sevk ediliyor. Siz mi yaptınız?
İstanbul Eyüpsultan'da çıkan tartışma sonucu Recep Kütükçü iddiaya göre ailesine bıçakla saldırdı. Eşi tezgahtan aldığı bıçakla 54 yaşındaki adamı dizinden yaraladı. Ambulans haber verildi ama kazayla bıçağın üzerine düştüğü söylendi. Hastaneye kaldırılan adam hayatını kaybetti. Polis güvenlik kameralarını incelemeye başladı. Ağız birliği yapıp kaza diyen anneyle iki oğlunun bazı eşyaları çöpe attığı görüldü.
Polis çöp konteynerinde bir tane kanlı şort, bir tane kanlı bez, bir tane kanlı sandalye ile evde yıkanıp temizlendiği düşünülen iki bıçağı buldu. Aynı zamanda binadaki kamerada da Recep Kütükçü'nün kayınbiraderinin yerleri paspasla sildiği görüldü.
4 şüpheli gözaltına alındı. İfadelerinde alkol aldığı sırada tartışma çıktığı öne sürüldü. Eşini bıçakladığını itiraf eden kadın adliyeye sevk edilirken kendini savundu.
Siz mi yaptınız?
Kazayla oldu. O beni öldürecekti.
Kazayla mı oldu?
O beni öldürecekti.
Recep Kütükçü'nün katil zanlısı eşiyle oğlunun daha önce de farklı tarihlerde şiddet gördükleri iddiasıyla karakola başvurduğu öğrenildi.